Şimdi masumun kim olduğunu bulabilmek için hikayeye geçelim. Michael Dixon, otuz yedi yaşında, akranlarınca popüler, arkadaş canlısı ama aynı zamanda mütevazi ve çekingen biri olarak tanımlanıyor. Topluluk önünde konuşma korkusu nedeniyle bir fuar sunuculuğu işini geri çevirmiş, bunun yerine fuar montajcısı olarak çalışmaya devam ediyor ve kendini içe kapanık biri olarak tanımlıyor. Michael'ın suçlu mu yoksa masum mu olduğunu birlikte incelemeden önce suçlu ve masum davranışlarından bahsetmek istiyorum. Elbette bunun için suç anına, yani geçmişe bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Çünkü geçmişi görmek elimizdeki bilgiyi değerlendirirken bize önemli bir avantaj sağlıyor. Ve bu avantaj özellikle sorgulama analizlerinde çok kritik olabilir. Bir kişinin suçlu olduğunu bildiğimizde bu kişinin sadece davranışlarına odaklanırız. Ama bu davranışları geriye dönük takip etmek o anda şüphelerimiz nedeniyle gözden kaçacak detayları tekrar yakalamamızı sağlar. Yani olayları geriye dönük takip etmek, suçlu ve masumun arasındaki sır perdesini ortadan kaldırmanın en önemli adımlarından biri. Çünkü masumlar suçlulara kıyasla çok daha uyumlu. Bunun nedeni ise şu: masum insanlarla uğraşırken incelememiz gereken bilgi azalır ve yanlış yönlendirme ya da hile gibi faktörleri ortadan kaldırdığımızda oldukça basit davranışlarla baş başa kalırız. Elbette herkes farklı ve aynı olaya farklı tepkiler verebilir. Ve evet, insanlar benzersizdir. Ama her kuralın istisnaları da vardır. Özellikle de zanlıların yaşadığı travma daha önce benzerine rastlanmamış davranışlara neden olabileceği için şok halindeki davranışla suçlu davranışını kolaylıkla birbirinden ayırabiliriz. on beş Ağustos iki bin üç. Kanada'nın Ontario'ya bağlı Hamilton kentinde polise bir adamın kuyumcuya girdiği ihbarı yapıldı. İki polis memuru olaya müdahale etti ve faili dükkandan bir ara sokağa kadar kovaladıktan sonra şüpheli bir anda gözden kayboldu. Aynı saatlerde Michael Dixon da işten eve dönerken bir otobüsten iniyordu. Ara sokaktan çıkarken polisin gördüğü ilk kişi oldu ve ardından silah zoruyla tutuklandı. Dixon masum olduğunu ifade etti ancak tutuklanmaya direnmedi. Elinden gelen her türlü yardım yapacağını da söyledi. Tutuklandıktan iki saat sonra Hamilton polis karakoluna götürüldü ve sorgu başladı.
Sorry to keep you waiting, Michael. It's okay.
Şüpheli kişi telefon çağrısında kısa ve beyaz tenli bir adam olarak tanımlandı. Dixon beyaz tenli olmamasının yanı sıra yaklaşık bir seksen boyundaydı. Bunun bir polis hatası olduğu savunulabilirdi. Ancak bu dedektif ya merkeze yapılan çağrıyı gözden geçirmek için standart prosedürü unuttu ya da aklına yatan bir nedenden dolayı bunu bir kanıt olarak reddetmeyi tercih etti.
Okay. Um, why we're here is because earlier tonight you were arrested for breaking into a jewelry store on John Street South. Um, now, the, your innocence and guilt in this, quite frankly, uh, isn't an issue. Uh, the evidence I have is, fr- frankly, conclusive and overwhelming. Okay? Um, So I'm not even gonna ask you if you did it.
Michael'ın duruşuna dikkat ettiniz mi? Öne doğru eğilmiş, dedektifle göz teması kurmaya ve gözlerini karşındakiyle aynı seviyede tutmaya çalışıyor. Dedektif ise özgüvenli ve soğukkanlı bir tavır sergilemeye çalışırken aslında gergin olduğunu anlayabiliyoruz. Michael'ın az önce yaptığı şey adli psikolojide sözsüz bir meydan okuma olarak tanımlanıyor. O yüzden bu duruma biraz daha yakından göz atalım. Bir sonraki görüntüde dedektif pozisyonunu ayarlamak için koltuğunu düzeltecek ve aynı zamanda bu yönde bir yere bakmak için göz temasını kesecek. Michael'ın bunu takip eden abartılı kafa hareketi ise göz temasını sürdürmekle ilgili değil. Başını tamamen sabit tutarak da bunu sürdürebilir. Ama aslında dedektife göz temasını sürdürdüğünü bildirmek istiyor. Bu bilgi alışverişinde hakimiyet kurma isteğinin bir yolu. Dedektife odada o anda kendine daha çok güvenen kişinin kendisi olduğunu söyleme isteğiyle de doğrudan ilişkili diyebiliriz.
Have to ascertain here is what kind of guy you are. Um, whether, whether this is you're like a serial burglar and this is what you're doing all the time, or whether this is a, a one-off thing because of the power cut and everything that's going on tonight. That's, that's all we're here for. Um,
Okay, I understand your position. I could say here, I didn't do it, I didn't do it, and you've heard that a million times, I'm sure, in your career, but it's just, ask me questions.
yeah.
That's all I can do is answer them, I guess.
I've got no questions to ask you. I mean, why, why did you do it?
Well, okay.
That's, that's basically it. That's, that's my only question.
But coming from that position, and I'm, and since I'm saying I didn't do it, I really don't have an answer for you except to say I didn't <laughs> do it.
Sanırım her biriniz Michael'ın durumun adaletsizliği karşısında ne kadar hoşgörülü olduğunu fark etmişsiniz. Davranışındaki en sıra dışı şey bu ve belki de bize masum olduğunu hissettiren şey de bu davranışlar. Bu yüzden sorgunun ikinci kısmına geçmeden önce benzer suçlamalarla karşı karşıya kalan masum bir zanlının çok daha yaygın görülen tepkisini de birlikte inceleyelim. Justin, yirmi altı yaşında haneye tecavüz, hırsızlık ve saldırıyla suçlanıyor. Evinde tutuklanıyor ve karakola giderken sadece susma hakkı ile ilgili prosedürler kendisine okunuyor. Görüntüler Justin tam olarak neyle suçlandığını bilmeden başlıyor. Yanlış yapmadığını biliyor. Ama tam şu an haksız yere en az iki yıl hapse girme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunun farkında değil.
You know what I read you earlier? The nineteenth of February. Two days ago, so it'll be Tuesday. All right, about five, six in the morning. Where were you at then?
I was at my mother's house. You call her and ask her. I was downstairs asleep.
Did, does she know? Did you know you were asleep at that time?
Yeah.
Justin kendisini sorgulayan dedektifleri bir tehdit olarak görmüyor. Ama durumdan rahatsız olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü yanıtları çok kısa ve öz, onay aramıyor, sadece soruya yanıt veriyor ve kendince kesin olan detayları paylaşıyor.
I mean, did she see you sleeping at that time?
Yeah, I don't ever leave. I, if I ain't doing nothing, I stay at my mother's house. If I'm not working, I'm at home.
Mm-hmm. You were, you didn't go to Labor Ready that day or nothing, looking for, like looking for a job, yeah.
Tuesday?
Okay. Um, that morning, house got broken into.
Okay.
Dedektifin buradaki stratejisi suçlamaları yavaş yavaş ortaya çıkarmak. Her adımda bir suçlamayı itiraf ettirmek, hepsini birden itiraf ettirmekten çok daha kolaydır. Planı ise önce haneye tecavüz ve soygun suçunu ortaya çıkarmak, ardından da saldırı suçlamasına geçmek gibi bir düşüncesi var. Dedektif bu noktada kendi adındaki bir kadının Justin'i akşam saatlerinde evinin etrafında dolaşırken gördüğünü söylüyor ve açıklamaya devam ediyor. Kendi Justin'i gördükten kısa bir süre sonra içeri gidip çok sayıda değerli eşya çalındığına tanık olduğunu da ekliyor. Daha sonra dedektif onu on iki fotoğraflı bir şüpheli listesinden seçtiğini söylüyor.
She says you broke in this her apartment.
No.
Justin daha önceki suçları nedeniyle yirmi yıl hapis cezası alabileceği hırsızlık suçlamasının artık farkında. Şimdi çok güçlü bir şekilde masum olduğunu iddia etmeye başlayacak ve bunu yaparken duruşunu biraz daha öne çıkaracak ve iddiasını dile getirirken ses vurgusunu daha da şiddetlendirecek.
All right, so I mean, I, she's saying that I was there before. Is that what she's saying? She's saying she seen my face before the act, before the break-in happened? Because I didn't break in her house. I don't, I don't know who she is. I don't know what you're talking about. I don't know no girl named Candy. None of that shit.
Why is she saying that you're,
I don't know why she's saying she's, I don't know why I don't know.
What were you doing there?
I was not there. I was not, I don't know this girl Candy. The only Candy that I even heard of is this uh, guy I know named Tim Stahl dates her.
Az önce bahsettiği adam onu suçlayan kendinin eski erkek arkadaşıydı.
Okay.
That's it.
How do you know Tim Stoll?
I grew up with the dude, man.
Suçlayan kişi olan Candy'nin ifadesi daha sonra mahkemece incelendi. Candy kürsüde birçok kez yalan söylerken yakalandı ve Justin'in şüpheli olarak görüldüğü tüm suçlarda masum olduğu kanıtlandı.
The last thing I heard about them two, she had him arrested for domestic violence. That's all I know about this girl Candy. I ain't never went in that girl's house, none of that shit. I didn't do that shit.
you saying you did not, is it that, that morning? What can you tell, how can you prove to me that you were at home?
All you gotta do is call and ask my mother.
So you're telling me you didn't step foot out of the house.
Not one foot.
Dedektif bu konuşmanın ardından Justin'in soygun sırasında sözde kurbana saldırmakla suçlandığını açıklıyor.
No, man. And hell no, man. Get her goddamn boyfriend, Tim Stone, in here and question him about her goddamn injuries. That's straight right there. This sounds like it's a goddamn thing of fucking her boyfriend, Tim Stahl, done something to her, and now they're trying to put it on me. That's exactly, I know that's what this is.
And look, that's why we're talking to you, okay?
No, this is I've tried everything in my power to stay the f this goddamn penitentiary. I did not do it.
Okay. That's that's why we're talking to you. We're here to we're here to investigate this, okay?
That's why we're asking you all these questions.
I'm sorry for freaking out, man, but I didn't fucking do it, man. I'm fucking shaking. I did not do this, man.
Justin yirmili yaşlarının başında bir soygun nedeniyle üç yıl hapis yatmıştı. Dedektifin güven verici ses tonunun iyi işaret olmadığını biliyordu. Ortalama bir insandan biraz daha hareketli olsa da bu saldırganlık biçimi doğrudan suçlanan masumların verdiği sıradan bir tepki. Agresif görünüyor. Ama amacı kendini savunmak. Düşmanca davranmıyor. Ama masum olduğunu söylerken son derece hırçın davranıyor. İçinde bulunduğu durum göz önünde bulundurulduğunda yapmadığı bir şey için hapishanede önemli bir süre geçirmekle karşı karşıyayken sergilediği davranış konusunda çok haklı ve bu seviyede bir öfke tamamen normal. Şimdi başa dönelim ve diğer vakayla karşılaştıralım. Justin'in bu hali Michael Dixon'ın metaneti ve soğukkanlılığıyla karşılaştırıldığında davranışın ne kadar olağan dışı olduğu daha da anlaşılıyor.
I guess we haven't really got a, a, a great amount to talk, talk about.
We're like, yeah.
Yeah, it's, it's like I said, whether you did it or not isn't open for discussion.
Okay, well,
Um, it, it's really not. There's a number, a number of witnesses,
great.
one of whom had a video camera.
Perfect.
Yeah, the, the tape's right there.
Okay, then. Well, that's relieving. That's relieving, to be quite honest.
So, yeah,
So view the video camera.
I have.
Okay.
That's why your guilt isn't in, in, in issue here.
That doesn't even make sense to me. Because if I'm on the video camera, that doesn't make sense. You have a video camera that shows me?
Yeah,
That doesn't make sense.
it makes perfect sense to me.
Uh, we'll have to, I guess I have no choice but to get a lawyer then, if this is the kind of thing you're gonna go through with me.
Well, this is this isn't go, this isn't gonna go away.
I mean,
You, you're, you're charged with breaking and you will be charged tonight.
I understand that. Okay.
You will be going to court in the morning.
Bu adamın masum olduğunu bildiğimizi göz önünde bulundurursak belki de en üzücü an bu an. Bu sorgudan sonra eve gidemeyeceğini anladığında gözlerinde ortaya çıkan korkuyu görebilirsiniz. Hırsızlıkla suçlanıyor ve doğru olmadığını biliyor. Şimdi başına geleceklerden gözle görülür şekilde korkuyor. Ancak duruma mantıklı ve sezgisel bir şekilde tepki veriyor.
Can I ask you something? Okay, are you just making this up that you have a video camera so you see how I react?
No,
Because it goes that if you're saying, okay, let hear me out for a second, please.
I got no really.
If I am guilty, as you believe, 'cause you have me on video camera, then okay, we'll go through the procedure. But I'm saying, I, I, you know, trying to call your <laughs> bluff here because since I know I didn't do it, there's no way I can be on the video camera.
Well, like I say, this isn't game.
So, okay, well, I'm not trying to give you a hard time, all right?
It's not a game of poker. I've got I've got nothing to gain from that. No, you know what? I've got nothing to gain from that either way. Um, which is why I'm not asking you, did you do it? I'm not trying to catch you out.
I've got nothing to gain from that.
Ortada bir kanıt yokken bir itiraf almak aslında bir dedektifin kariyeri için mükemmeldir. Soruşturmacı için oldukça önemli bir durum olabilir ve terfiyi hızlandırabilir. Michael yedi dakika daha sakin ve soğukkanlı bir şekilde masum olduğunu söylemeye devam ediyor. Daha sonra dedektif ondan bir harita çizmesini ve tutuklanmadan önce ne yaptığını göstermesini istiyor. Bu görüşmenin ardındansa bahsettiği her ayrıntının yüzde yüz doğru olduğu kanıtlanıyor.
Like I said, on the information that I've got, you, you're gonna be charged tonight with break and enter.
Mm-hmm.
However, I do have a duty to make sure that the truth is, and the truth, basically the truth is paramount, and the true the true version of events is paramount.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And I have a duty um, to investigate all of this, and I will investigate.
Right.
I assure you I'll investigate this story thoroughly, and uh, hopefully um, I'll be able to find something here which will either prove or disprove the, the you know what we've discussed tonight.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm. Okay. Yeah.
Okay?
Problem is the speed at which this is going.
Yeah.
You know, like when I was on the ground, I was saying, go quickly to the terminal. I have like six or so guys around me, you know, like talk to the bus driver, you know, like I know the
All right. I, I can't, I mean, I can't comment on things that happened at the scene.
Okay, I know. Can I make a phone call? Because I'm supposed to be at work at eight A M.
Uh, you're not gonna be able to be at work. Okay, yeah, yeah, yeah.
I know I'm not gonna be able to, but I like to phone ahead.
I can arrange that, uh, that you get the phone call to let someone know that you're not gonna be at a place, yeah.
So I'm hanging out in that room till ten or whatever.
No, we'll be taking you downstairs uh, to uh, a larger custody facility, which you have downstairs.
Okay. That sounds lovely. Okay.
Well, it's not the most pleasant place in the world, but it's only for a few hours.
Okay.
Okay. Uh, from, from court tomorrow, what happens there, I don't know.
Okay. Well, I'm kind of freaked out, you know.
And I will look in. I will look into all of this.
I I trust you will. Yeah.
I will.
I trust you will.
Like, um, you know, I wanna make, I'll make sure we got the whole picture.
Okay.
Okay.
Well, thank you, I guess.
Okay. Uh, you're not in an enviable position, and uh, you know, so,
I understand the like the process. I just I'm not satisfied with it. <laughs> That's what I'm saying, you know?
and I, and I don't, I don't expect that you're gonna be happy with it.
And you know, and I'm thinking, I no disrespect to you, but I know someone sitting in this chair has probably lied to you a million times, right? So I'm thinking, what can I do to convince you?
Uh, I try and you've, you've been you've you've been you've been very good with me, and I, I try and treat everybody as an individual.
I tried to give you the information, like,
Uh, my main aim is uh, two things: is that you get your rights uh, that you're you're entitled to under the Constitution of Canada, and that uh, you're treated decently, and uh, that the truth comes out.
okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sonunda gerçek ortaya çıktı ve Michael aklandı. Üç buçuk gün hapiste tutulduktan sonra başka bir dedektif tanıkları araştırdı. Suç mahallinin kamera kayıtlarını kontrol etti. Ardından Michael tutulduğu yerden hemen çıkarıldı. Ancak Michael yaşadıkları nedeniyle dava açtı ve kırk altı bin dolar tazminatı aldı. Sorgulamayı yapan memur ve diğer üç müfettişin rütbeleri düşürüldü ve bir süreliğine açığa alındı.
Şimdi masumun kim olduğunu bulabilmek için hikayeye geçelim. Michael Dixon, otuz yedi yaşında, akranlarınca popüler, arkadaş canlısı ama aynı zamanda mütevazi ve çekingen biri olarak tanımlanıyor.